Bunu duymaya hazır mısın bilmiyorum ama öyle bir turşu yaptım ki yaz kış iştahla yiyebileceğin en güzel şey olabilir. Ortasını alıp birkaç dakika sıcak suda beklettiğimiz beyaz lahananın sarmalık kısmını alıp diğer kısmını ince ince doğruyoruz. Açıklamada yazdığım ürünlerin bazılarını ince ince doğrarken bazılarını da rendeleyip genişçe ahşap kabımıza alıyoruz. Üzerine tuz ve şekerini atıp yarım saat sulanmasını bekledikten sonra suyunu sıkıp serçe parmak kalınlığında sardığımız sarmaları kavanoza sıkıca dizip defne yaprağı, nohut, sirke, su ve sıktığımız suyu da ilave edip kereviz ve lahananın sap kısmını üzerine koyup kapattığımız kapağı on gün sonra açıp kime ikram ederseniz tarif soracağı kütür kütür yiyeceğiniz bu turşunun tarifini bir takipçimin yorumundan esinlenerek yaptım. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Bu videoda ve diğerlerinde o sürekli her kullanışımda bana sorduğunuz ahşap kapları nereden aldığımı da açıklama kısmına ekledim.